Sevgili gençler, ben biyoloji öğretmeni Behlül Öndeş. Maarif modelinde bir yılı geride bıraktınız. Artık ikinci yılda sanırım Maarif modelinin mantığını anlamışsınızdır. Bakın, Maarif modeli sizden hazır bulunuşluk istiyor. Dikkat edin, bütün ünite başlıklarından önce, daha doğrusu ünite başlıkları size soru sorarak başlıyor. Sonra sizi sınıfta etkinlik yapmanız için gruplara, istasyonlara bölüyor. Sonra istasyonlar arasında fikir alışverişi yapıyorsunuz ve oradan bir senteze varıyorsunuz. Maarif modelinin mantığı bu. Bunun için de hazır bulunuşluğunuz önemli. Ben de bu konuda sizle birlikte Maarif modelini yürütmek istiyorum. Biz konu anlatım kitabı, konu özetli soru bankası olan E N S üzerinden yirmi dört haftada adım adım bir konuları bitireceğiz. Bu sırada bu ürünleri videonun altında da paylaşacağım. Ayrıca anlamadığınız noktaları alta yazın. Sınavdan alacağınız notları da altına yazın. Nereleri anlamadığınızı belirtin. Ayrı bir videoyla onu da size cevap veririm. Değerli gençler, onuncu sınıf Maarif modeline göre biyolojide iki tane tema işleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi enerji, canlılarda enerji dönüşüm olayları. İkincisi ise basit bir tema, ekoloji, hepinizin aşina olduğu çevre kirliliği, atık konusu, atık yönetimi nedir? Bunları anlatan bir tema ama birinci temamız biraz ağır gibi gelecek size ama değil esasen. Temaları yirmi temaları iki temayı yirmi dört hafta içerisinde yirmi dört haftaya böldük. Her hafta konu anlatımı ve altında da o konuyla ilgili soru çözümleriyle adım adım ilerleyeceğiz. Haydi buyurun birlikte yol alalım. Bakın, birinci temamız enerji. Peki bu temada neler var? Canlıların yaşamını devam edebilmesi için enerjinin gerekliliği, fotosentezde kullanılan ve üretilen maddeler. Bakın, fotosentez konusu. Fotosentezin kimyasal reaksiyonları, kemosentez. Bu iki süreçte canlılar doğadaki atıl enerjiden canlıların kullanacağı besini üretiyor. Bunları konuşacağız. Canlılarda sindirim çeşitleri, insanda enerji eldesi için sindirim, emilim ve taşıma süreçleri. Sonra bu besinler solunumda yıkıldığında nasıl enerji elde ediliyor? Hücresel solunum reaksiyonları. Farklı besin gruplarından nasıl enerji elde edilir? Karbohidratlardan, lipidlerden, daha doğrusu yağlardan ve proteinlerden enerji nasıl elde edilir? Fermantasyon. Oksijenin olmadığı ortamlarda besin yıkılarak nasıl A T P elde edilir? Besinlerden elde edilen enerjinin metabolizmaya katkısı olmak üzere bu başlıkları konuşacağız enerji temasının içinde. Haydi birlikte başlayalım yavru kurtlar. Canlılık ve enerji diyoruz. Enerji iş yapabilme kapasitesi veya bir sistemi harekete geçirebilme potansiyeli olarak tanımlanır. Enerjinin kinetik enerji, ışık enerjisi, kimyasal enerji, ısı enerjisi gibi türlerinin olduğunu ve birbirlerine dönüşebildiğini fizik derslerinden hatırlarsınız. Yavru kurtlar, bir at koşarken Bir insan düşünürken, bir ağaç çiçek açarken enerjiye ihtiyaç duyar. Canlılardaki enerjinin temel kaynağı nedir acaba? Sevgili gençler, canlıların temel enerji kaynağı güneştir. Canlılar enerjiyi birbirine dönüştürebilme yeteneğine sahip. Ve bakın bitkiler güneşin ışık enerjisini kullanarak önce hücrelerin para birimi gibi davranan A T P'yi üretirler. Bakın güneşin ışık enerjisi doğada kendiliğinden var. Sebil yani. Sen bu enerjiyi alıyorsun, hücrenin kullanabileceği forma dönüştürüyorsun önce ki bu da A T P. Sonra da bu A T P ile gidip karbondioksit ve sudan besin yaparken bu A T P'yi harcıyorsun. Şimdi bu olaya fotosentez dendiğini hatırlarsınız. Fotosentez ile bakın ne yapılıyor? Işık enerjisi canlının kullanabileceği besindeki kimyasal enerjiye dönüştürülüyor. Değerli gençler, bu süreçte A T P hücre içinde aracı bir para birimi gibi düşünün. Hücrenin hücre içinde kullanabildiği, hücrenin içinde sitozol dediğimiz sıvı kısımda taşıyabildiği, enerjiyi taşıyabildiği aracı molekül gibi düşünün. A T P birazdan anlatacağım, hücreden hücreye aktarılamaz ama bakın besin aktarılabilir. Bu yüzden canlılık önce ışık enerjisini almış, hücrenin kullanabileceği, bunu kimler yapıyor? Fotosentez yapan canlılar güneşin ışık enerjisini alıyor, hücrenin kullanabileceği A T P'ye dönüştürüyor. Sonra bu A T P ile gidip karbondioksit ve sudan besin üretiyor. Enerjiyi depolanabilir ve canlıdan canlıya aktarılabilir hale getiriyor. Çünkü A T P birazdan anlatacağım gibi hücreden hücreye, canlıdan canlıya aktarılamaz. Besin enerjinin bakın canlıdan canlıya aktarılabilen, depo edilen formudur. A T P ise hücredeki işlevsel halidir. Hücrenin sitozolünde enerjiyi kontrol altına alıp hücre içinde ihtiyaç duyulan yere taşınabilecek hale getirme durumudur. Besin zinciri yoluyla enerji üretici canlılardan tüketici canlılara doğru aktarılır. Aktarılan besinlerin bir kısmı büyük besinler halindedir. Yavru kurtlar. E sen bu büyük besini yedin, hücrelere geçebilecek hale getirebilmen için bunları sindirim kanalında yapı taşlarına ayırıyorsun. Daha sonra da bunlar hücrelere dağıtılıyor, hücre zarından geçebilir hale getiriliyor. Yapı taşlarına ayrılarak. Kim sayesinde? Sindirerek. Sindirim sayesinde. Yavru kurtlar bu arada sindirim sonucu oluşan yapı birimleri hücrelere iletiliyor ve hücreler onu solunum ve fermantasyon süreçleri ile yıkıyor. Açığa çıkan enerji yine hücrenin kullanabileceği A T P formuna dönüştürülüyor. Biz işte besinlerden enerjiyi solunum ve fermantasyon yoluyla karşılıyoruz. A T P'ler de canlılık olaylarının gerçekleşmesi sırasında farklı enerji türlerine dönüşüyor. O halde bakın bu temada ne anlatıyoruz? A T P aracı molekül. Sonra fotosentez ve kemosentezle besin nasıl üretilir? Bakın bunlar enerji dönüşüm olayı. Daha sonra canlılar bu besinleri büyük besinler halinde yerse bizim gibi heterotrof canlılar hücrelere taşımak için önce nelerini ayırması gerekiyor?
Yapı taşlarına. Sindirim anlatacağız. Sonra bu yapı taşlar hücrelere ulaşacak ve solunum fermantasyon tepkimeleriyle yıkılıp tekrar A T P'ye dönüştürülüp canlılar tarafından kullanılacak. İşte bütün bu süreç bu temanın içinde. Peki o zaman sizce neyle başlıyoruz yavru kurtlar? Başlığımız tabii ki A T P. Enerjinin temel molekülü, A T P'nin yapısı ve enerji aktarımındaki rolü. Haydi birlikte konuşalım. Hücrelerin enerji taşıyıcı temel molekülü olan A T P, nükleotit yapılıdır. Nükleotit yapıyı hatırlar mısınız dokuzuncu sınıftan yavru kurtlar? Nükleik asitler, D N A, R N A hatırlayın. İşte A T P de D N A, R N A'nın yapı taşı nükleotit, A T P'nin de yapı taşı nükleotit. A T P'nin tek bir farkı var. Onlar polinükleotit, A T P ise tek bir nükleotitten yapılı. Nükleotit yapılıdır dedik A T P. Enerji gerektiren birçok kimyasal olayda temel rol oynar. A T P'nin yapısına bakalım dedik. Adenin azotlu organik bazı. Bakın şu adenin. Buna tutmuşuz beş karbonlu bir pentozu bağlamışız. Hatırlayın karbohidratları dokuzuncu sınıftan. Riboz bir pentozdur ve monosakkarittir. İşte bu ribozu buna hatırlar mısınız? Azotlu organik bazla bu ribozu birbirine bağlıyoruz. Aradan bir molekül su çıkarıyoruz. Bu tepkimenin adı neydi sevgili kertenkelelerim? Dehidrasyon sentezi. dokuzuncu sınıftan hatırlayın. Suyu de ediyorsunuz. İki bileşiği birbirine bağlarken aradan su çıkarıyorsunuz. De etmek çıkartmak demekti. Detoks hatırlayın. Detoks yaptım. Toksik maddeleri çıkarttım. Aradan bir molekül su çıkardınız. Dehidrasyon sentezi. Azotlu organik bazla bu pentozu yani ribozu bağladınız. Bağın adı glikozit bağı. Bu bazla şekerin bu haline kısaca adenozin diyorsunuz. Hatırladınız mı? Eğer buna bir de fosfat bağlamak isterseniz bakın burada. Şimdi burayı biraz temizleyeyim şu kirliliği önlemek adına. Çünkü kirlettim burayı. Bir de fosfat bağlıyoruz. H üç P O dört fosfat bileşiği. Bunu bağlarken aradan yine bir su çıkarıyoruz. Bağın adı ester bağı. Bu da bir dehidrasyon sentezi. İşte oluşturduğumuz bu yapı adenin ribonükleotit ya da kısaca adenozin monofosfat dediniz. Gördüğünüz gibi A T P'nin temel yapı birimi adenozin monofosfat bir nükleotittir. Bakın D N A R N A'daki nükleotitlerden farkı şu, fazladan iki tane fosfat taşır. Adenozin monofosfata. Bu arada adenozin monofosfatta kaç bağ var? İki. Bir tanesi glikozit bağı, diğeri ester bağı ve adenozin monofosfatın sentezi sırasında iki molekül su açığa çıkıyor. Şimdi adenozin monofosfat kararlı bir molekül. Biz buna diyoruz ki al sana bir fosfat daha bağlayalım. O da diyor ki var olan bağları koparıp o yeni fosfatı bağlamam için bunun bir bedeli var. Yüksek enerji isterim diyor. Ve bu enerjiyi verirseniz bir fosfat daha bağlıyorsunuz. Bu bağın adı da fosfat bağı. Bu da dehidrasyon sentezi, aradan su çıktı. Fakat bağın adı fosfat bağı. O zaman bileşiğimiz adenozin difosfata dönüşüyor. Adenozin difosfat adenozin monofosfattan daha kararsız. Değerli gençler, adenozin difosfata bir fosfat daha bağlamak istiyorsanız var olan buradaki bağı koparıp yeni bağ kurmanız gerekiyor. Bunun da bir bedeli var, enerji istiyor.
Bu enerjiyi verirseniz bakın aradan yine su çıkarıyorsunuz, adenozin trifosfat yapıyorsunuz. Böylece enerjiyi A T P'nin bu fosfat bağlarının kurulumu sırasında, daha doğrusu var olan bağların yıkılıp yenisinin kurulumu sırasında bir bedel ödeyerek, ödeyerek karşıladık. İşte bu iki fosfat bağına, bu iki bağa fosfat bağı diyoruz. Daha sonra bu A T P molekülü hücrenin içinde ihtiyaç duyulan yere taşınıyor ve orada su ile hidroliz edip fosfatı koparıyorsunuz. Yeni bağların oluşmasını sağlıyorsunuz. O sırada enerji çıkıyor ve molekül A D P artı inorganik fosfata dönüşüyor ve enerji çıkıyor. Değerli gençler, böylece A T P molekülünün fosfat bağlarını biz enerji taşımada potansiyel olarak kullanıyoruz. Şimdi bakın bütün bu konuştuklarımızı tekrar yeni bir ekranda birlikte tekrar edelim. Bakın bu molekül A D P. Buna bir fosfat bağlayacağız. Bunun bir bedeli var. Bu arada fosfat P I inorganik fosfat anlamına geliyor. A M P'ye bir fosfat bağlayacağız. Enerji gerektiriyor. Bu enerjiyi verirsek bu bağı kuruyoruz. Bağın adı fosfat bağı. Organik bir moleküle fosfat bağlanmasına fosforilasyon denir. A D P'ye bir fosfat bağlanması bir dehidrasyon sentezidir. Özel adı fosforilasyondur. Ve enerji gerektiren bir tepkimedir. Bu enerjiyi verirseniz bağlanır. Dehidrasyon tepkimesidir. A D P'ye bir fosfatın bağlanması bir fosforilasyon olayıdır. Enerjiye ihtiyaç duyulur. Burada gördüğünüz gibi. Peki şimdi bana şunu soracaksınız. Hocam bu enerji nereden geliyor? Yavru kurtlar, bakın bu enerji dört yerden geliyor genel olarak. Işıktan gelebilir. İnorganik maddeleri oksitlemeden gelir. Ne demek olduğunu anlatacağım. Besinleri solunum ya da fermantasyonda yıkılmasıyla elde edilir bu enerji. Böylece fosfat bağını kurarsınız, A T P'yi üretirsiniz. A T P hücre dışına taşınıp başka hücrelere enerji sağlamaz. A T P depola edilemez. Ancak hücrenin içerisinde ihtiyaç duyulan yere götürürsünüz ve ondan fosfatı koparırsınız. Organik molekülden fosfatın koparılmasına defosforilasyon denir. Defosforilasyon sonucu enerji açığa çıkar. Bu bir egzergonik hidroliz tepkimesidir. A T P'nin üretimi dehidrasyon sentezi su çıkararak bağladığımız için, yıkımı ise hidrolizdir. Su vererek bağı koparıyoruz. A T P'den fosfatın koparılması bir defosforilasyondur ve enerji açığa çıkar. Yavru kurtlar, bakın A T P'yi almışız, hidroliz etmişiz. Bu bir hidroliz tepkimesidir. Özel adı defosforilasyondur. Bu sırada çıkan enerji, bakın bu enerji çıkmış. İşte bu enerjiyi D N A'nın eşlenmesi, sentez olayları, kas hareketlerinizde, hücre zarından madde taşımada aktif taşımayı hatırlayın. Sinirlerde impuls iletimi için elektrik enerjisi üretme veya elektrikli balıklarda kullanılıyor. Işık çıkarma. Bu gibi durumlarda bu enerjiyi kullanıyorsunuz. Ancak şunu unutmayın, A T P hücre dışına çıkamaz, A T P depo edilemez ama besin depo edilebilir. Hücreden hücreye aktarılabilir. İşte bu yüzden doğada besin diye bir şey var. Besin enerjinin canlıdan canlıya, hücreden hücreye aktarılan formu, A T P ise hücredeki İşlevsel formu. Bütün hücreler A T P üretir, A D P'ye dönüştürür, A D P'den yeniden A T P üretir. A T P kural olarak her canlı hücrede üretilip tüketilen bir moleküldür. Bu süreç A T P döngüsü olarak ifade edilir. Kullanıldıkça A D P, inorganik fos-, A D P ve inorganik fosfata dönüşür ve yeniden sentezlenir. Bakın döngüyü görüyorsunuz. Enerji vere, bu enerjinin nerede gel-, geleceğini ben yukarıda söyledim size. Yavru kurtlar, bu enerji ışıktan gelebilir. İnorganik maddelerin oksidasyonu, bu kelimeyi açacağım. Besinlerin oksijenli solunum, fermentasyonunda yıkımı buradan gelir ve fosfatı A D P'ye bağlayıp A T P yaparız. Sonra bu A T P hücrenin içinde ihtiyaç duyulan yere gider. Fosfatını koparırız. Defosforilasyon, çıkan enerjiyi demin anlattığım şu süreçlerde kullanırız. Ve A D P oluşur. Ve biz buna A T P döngüsü diyoruz. Yavru kurtlar, şimdi bunu soru çözümüyle destekleyelim. Birlikte soru çözüyoruz. Siz de evde başka kaynaklardan çözdüğünüz soruları, çözemediğiniz soruları paylaşabilirsiniz. Veya hocam şunun mantığı nedir deyip aşağıya sorabilirsiniz. Bunlara geri dönerim.